Satrancın geçmişi bin beş yüz yıl öncesine kadar izlenebilir. Hindistan'ın kuzeyinde başladı ve sonra Asya kıtasına kadar yayıldı. Satranç genişleyen İslami Arap İmparatorluğu'yla Avrupa'ya doğru yol aldı. Satranç kuralları bin sekiz yüzlerin yani satranç romantik çağına kadar defalarca değişti. İlk resmi dünya satranç şampiyonası bin sekiz yüz seksen altıda düzenlendi. yirminci yüzyıl veri tabanları ve satranç motorlarının icadıyla satrançta devrim yarattı. Satrancın tarihi yıllar öncesine, on yıllara ve hatta yüzyıllara dayanmaktadır. Ama hepimizin sevdiği oyunu gerçekten kim icat etti? Milyonlarca insanın oynadığı bu ünlü zihinsel egzersizin kaynağı neydi? Satranç dünya çapında biliniyor, çok sayıda hayran tarafından oynanıyor. Ancak kökleri ve kökenleri net değil ve oldukça tartışmalı. Nereden geldiği konusundaki bir anlaşmazlıktan başlayıp satranç başladığından biten çeşitli efsaneler, hikayeler ve basit tahminler vardır. Bununla birlikte çoğu insan yerleşik oyunu icat eden tek bir kişi olmadığı konusunda hemfikirdir. Çünkü tüm kuralları ve kavramları ile herhangi bir basit insan zihninin yaratmış olamayacağı kadar karmaşıktır. Wilhelm Steinitz bin sekiz yüz seksen altıda ilk resmi dünya satranç şampiyonu olana kadar satranç oyunu sürekli bir akış içerisindeydi. Bu, bugünün satrancı hakkında düşündüğümüzde tanımakta zorlanabileceğimiz bir oyundu. Sezgisel karar alma mekanizmasının hakim olduğu bir oyundan satranç motorları arasındaki kavgaya, sonuç olarak satrancın tarihi hakkında çeşitli hipotezler vardır ve bu iyi bilinen oyunu icat eden belirli bir kişi yoktur. Yüzyıllar boyunca değişti ve muhtemelen zamanla değişmeye devam edecek.